Deniz Zeyrek'in köşe yazısı. Başlamadan önce, kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız, yayınlarımızdan ilk sizin haberiniz olur. Başlık, kararı alanlar faturayı da ödesin. Gelin küçük bir hesap yapalım. 12 Mayıs 2023 günü, yani genel seçimlerden önceki son cuma günü 1000 dolarınız olduğunu varsayın. O günün kuruyla 19.570 lira. Bankacı çok ısrar etti ve paranızı 3 ay vadeyle kur korumalı mevduat, KKM, hesabına yatırdınız. 14 Ağustos 2023 gününe geldiğinizde 3 aylık vadeniz doldu ve paranızı çektiniz. Hesabınızdaki para o tarihte ne kadar oldu biliyor musunuz? Dolar kuru 27,05 olduğundan tam 27.050 lira. Aradaki fark 7.480 lira. Bu farkın 1480 lirası banka tarafından mevduat getirisi olarak ödendi. 6.000 lirası ise hazine tarafından karşılandı. Çünkü KKM denen bankacılık ürünü, hazinenin size kur farkı ödemesini öngörüyordu. Şimdi 6.000'i 125 milyon ile çarpın, KKM hesaplarında 125 milyar dolar karşılığı TL mevduat bulunduğu biliniyor. Çıkan rakam yaklaşık 750 milyar lira. Hadi diyelim vadesi daha önce dolan, kur farkı bu kadar olmayan hesaplar var, 150 milyar lirayı silelim. Kaldı mı 600 milyar lira? Ne acı ki KKM nedeniyle mevduat sahiplerine hazine tarafından ödenen kur farkının miktarı hakkında kamuoyuna açıklanmış sağlıklı bir veri yok. Aynı veri hazinede var mı ondan da emin değilim. Buna bir de, döviz kuru artmasın, 2018'den bu yana 5 kat artan dövize bağlı devlet borçları artmasın, hazinenin KKM yükü artmasın, diye döviz kurunu sabit tutmak için arka kapılardan yapılan döviz satma operasyonlarını ve oradaki kayıpları ekleyin. Bir de KKM hesabını teminat gösterip bankalardan kredi alıp, onu da KKM hesabına yatıran uyanıkları anımsayalım. Etti mi en az 600 ila 650 milyar lira? Hazinenin en büyük gelir kaynağı bizlerden alınan vergiler, harçlar, cezalar. Yani KKM nedeniyle hazinenin cebinden çıkacak 600 ila 650 milyar liranın tamamına yakını, 85 milyonun ödediği vergilerden, harçlardan, cezalardan oluşuyor. Daha da açık söylemek gerekirse, bizim cebimizden çıkıyor. Hatırlar mısınız? KKM denen ürün çıktığında iktidar, mucize muamelesi yapmıştı. İşi bilen ekonomistler de, yapmayın, etmeyin, diye yalvarmıştı. Hatta, yeni ürün, diye pazarlanan bu bankacılık ürününün geçmişte, dövize çevrilebilir mevduat, adıyla uygulandığını, bu uygulamanın ülkeye maliyetinin yüksek olduğu hatırlatılmıştı.
Rahmetli Turgut Özal'ın, kendilerini akıllı, uyanık sananlar böyle bir yol buldular. Bilgisizliğin vesikası. İnşallah sonraki iktidarlar ders alır, sözleri dahi, şapkadan KKM çıkardıklarını sananları ikna etmemişti. Yeni Cumhurbaşkanlığı kabinesinde Hazine ve Maliye Bakanı olarak göreve başlayan Mehmet Şimşek, daha görevi selefinden devralırken artık, rasyonel, yani, akılcı, ekonomi politikalarına geçeceklerini söyledi. Göreve geldikten 2 ay sonra da KKM'den, bankacılık sistemini de kırıp dökmeden, çıkış sürecini başlattı. Zararın neresinden dönülse kârdır, diyelim ve alkışlayalım bu kararı. Ancak aynı zamanda da şu soruyu soralım. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın, eski Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'nin ve eski Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu'nun kafa kafaya verip aldığı ve bütün uyarılara rağmen uyguladığı bir kararın faturasını niye 85 milyon ödüyor? Lafı hiç uzatmaya gerek yok. Bu kararı, yanlış olduğunu bile bile kim aldıysa, faturasını da onlar ödesin. Çok ayıp. Olay Ağustos başında JP Morgan'ın ev sahipliğindeki toplantı öncesinde olmuş ama benim şimdi haberim oldu. 50 yabancı yatırımcının katıldığı toplantı Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek ile Merkez Bankası Başkanı Gaye Erkan da katıldığı için toplantı çok ilgi çekmiş. 10 Haber Gazetesi Ekonomi Müdürü Ruhi Sanyer de toplantıyı izlemek için toplantının yapıldığı otele gitmiş. Sanyer'i koridorda gören JP Morgan Genel Müdürü Mustafa Bağrıaçık, Sanyer'i görünce öfkelenmiş ve, "Kimsin, burada ne yapıyorsun," diye bağırmış. Sanyer, "TC vatandaşıyım, Bakan Bey ile görüşeceğim," karşılığını vermiş. Bağrıaçık güvenlik güçlerine dönüp, "Götürün bunu," diye seslenmiş. Sanyer, 4 güvenlik görevlisi tarafından otelin dışına çıkarılmış. Ruhi ağabeyle radikal yıllarında uzun süre birlikte çalıştık. Şu anda 68 yaşında ve muhabir ruhunu hiç kaybetmedi. Kendisine yapılan muameleyi duyunca çok öfkelendim, çok ayıpladım. Bir gazeteciye bu muameleyi uygun gören birinden Türkiye'ye hiçbir hayır gelmez. Türkiye'de son zamanlarda yönetici koltuklarında oturan herkeste bir, küçük Erdoğan, olma hevesi var, Bağrıaçık da o rüzgardan etkilenmiş belli ki. Bu yazı Deniz Zeyrek'in 23 Ağustos 2023 tarihli köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı açıklamalarda bulabilirsiniz.